Kıymetli Selçuklular, sevgili hemşehrilerim. Bildiğiniz üzere bir dava süreci vardı TOKİ konutlarında. Davanın sonucunda e, biz hızlı bir şekilde hareket ederek e, planları tamamladık. beş Kasım itibariyle askıya çıktı. Bu süreçte bize çok destek olan İzmir Milletvekilimiz Sayın Mahmut Atilla Kaya'ya TOKİ hak sahipleri adına teşekkürlerimi sunuyorum. Tabii bu süreçte bize çok fazla soru geldi. Tarihle ilgili hak sahipleri haklı olarak ne zaman teslim edileceklerini söylediler. Çünkü gerçekten de burada evi olup da kirada olan vatandaşlarımız var. Biz hiçbir zaman siyasi rant uğruna vatandaşlarımızı kırmayız ve bunu kullanmayız. Ama bir takım insanlar buraya gelip siyasi rant uğruna bir takım açıklamalarda bulundular. Bizim amacımız bir an önce vatandaşlarımızın sıcak yuvalarına geçmelerini sağlamak. Bu süreci de sağlıklı bir şekilde bitirdik. Aralık ayı içerisinde inşallah evlerimizi teslim etmek için takvim sürecini hazırlamaya çalışıyoruz. Çakırlar İnşaat birinci etapta hiçbir problem yok. yüzde yüzü tamamlandı. Ermit'te ufak tefek sorunlar var. Ee, yaklaşık yüz dairenin kapıları ve pencere gibi küçük eksiklikler var. Onları da bu süreçte tamamlayacağız. Dolayısıyla Aralık ayı içerisinde evlerin teslim takvimini hazırlayıp kıymetli hak sahiplerine, kıymetli vatandaşlarımıza teslim edeceğiz. Gördüğünüz gibi alanda ben yaklaşık on beş yirmi dakikadır geziyorum. Hiçbir eksik yok. Dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. Bakın, biz siyaseten bir yere gelmek için veyahut da haklı konuma kalma, haklı konuma geçmek için bunları yapmıyoruz. Önemli olan bir an önce bu hak sahiplerinin bu dairelerine geçmesidir. Bunun için de elimizden geleni yaptık. Buradan tekrardan Sayın Bakanımız Murat Kurum'a, TOKİ Başkanımıza ve Sayın Mahmut Atilla Kaya gerçekten yürekten teşekkür ediyorum. Çünkü zor bir süreçti. Ee, bu süreci de tamamladık. beş Aralık itibariyle askıda indikten sonra bu daireleri hak sahiplerine teslim edeceğiz. Aşk ile koşan yorulmaz şiarıyla çalışmaya devam edeceğiz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.